Güvenli ve şeffaf bir emlak piyasası oluşturmak hem ilan verenler hem de ilan arayanlar için büyük önem taşıyor. Peki bu alanda yapılan yeni düzenlemeler nelerdir?
İlan doğrulama ile yepyeni bir dönem başlıyor. Artık ilanlar taşınmaz sahibi, kendisi, eşi, ikinci dereceye kadar yakınları ile taşınmaz sahibinin yetkilendirdiği emlak işletmesi ile verilebilecek. Yetkisiz emlakçılık faaliyetleri ve sahte ilanlar son bulacak. Böylelikle tüketici mağduriyetleri de ortadan kalkacak. Vatandaşlarımız e-devlet üzerinden yetkilendireceği emlak işletmesini kolayca seçebilecek ve işletmenin yetki süresini de belirleyebilecek. Bu yetki sadece işletmenin ilan vermesini sağlayacak ve tapuda işlem yapmasına izin vermeyecek. Aslında böylelikle hem ilan arayanlar hem ilan verenler bir şekilde koruma altına alınmış olacaklar. Emlak sektörü için yeni bir milat olarak kabul edilecek olan uygulama sayesinde aslında kayıt dışı emlakçılık faaliyetleri engellenmiş olacak. Ve bu uygulama 1 Ocak 2025 tarihi itibariyle tüm Türkiye'de zorunlu olacak.
Emlakçılar elektronik ilan doğrulamada tek yetkili emlakçı talep ediyorlar.
Emlakçı yetkilendirilmesi dendiğinde herkes bunun tek bir emlakçı olduğunu düşündü. Ama ben kendi adıma da biraz altını doldurarak araştırmaya başladığımda aslında bu yetkilendirmenin birkaç emlak şirketini de kapsadığını gördüm. Yine yetkililerden bu konuyla ilgili şöyle bir beklentimiz var. Biz ilan portallarında tek yetkili ilan veren olmak istiyoruz. Bununla birlikte tabii ki kayıt dışı çalışan emlakçıların da buradan ayıklanması sektörümüz adına çok daha sağlıklı sonuçlar verecektir. Bunun da farkındayız. Kayıt dışı emlakçılığın önüne geçecek, dolandırıcılığın önüne geçecek. Yeni bu uygulamayla birlikte emlakçılar da aslında bir nebze oh rahat bir nefes alabilecek diyelim.